Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü tarafından Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk bırakıldı.
Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası nedeniyle Valilik Meydanı'nda tören düzenlendi. Törene İl Emniyet Müdürü Celal Sel, kurum müdürleri ve Emniyet Teşkilatı mensupları katıldı. Törende İl Emniyet Müdürlüğü, Elazığ Zülfü Ağar Polis Meslek Yüksekokulu ve Polis Emeklileri Derneği çelenkleri Atatürk Anıtı'na bırakıldı. İl Emniyet Müdürü Celal Sel, bu yılda görevimizi en iyi şekilde yapacağız diye konuştu.
Polis Teşkilatımızın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz bugün. Ee, teşkilatımızın Elazığ'da en yaşlı mensuplarından olan müdürümüz de bize teşrif ettiler. Ona çok teşekkür ediyoruz. Beraberce çelenk koyduk. Ee, yeni bir yıla daha girdik. Bu yılda da Elazığ iline yedi yirmi dört, yirmi dört saat hizmet edeceğiz. Ee, görevlerimizi en iyi şekilde yapmaya yapacağız.
Karakoçan'da da Emniyet Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Daha sonra İlçe Emniyet Müdürü Özcan Kabaş, Kaymakam Abdullah Şahin'i makamında ziyaret edip çiçek sundu. Ardından ilçe protokolü ve beraberindeki heyetle İlçe Emniyet Müdürlüğü binasına geçip Karakoçan Jandarma Birlik Komutanı Jandarma Binbaşı Sadık Tatar, İlçe Emniyet Müdürü Özcan Kabaş'a çiçek verip Emniyet Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümünü kutladı.